Her gece gözlerimizi kapattığımızda gizemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki ya rüyalarımız sandığımızdan çok daha fazlası ise? Paralel evrenlerle aramızdaki köprüler olabilir mi? Bilim insanları rüyaların kuantum fiziğiyle bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Düşünsenize, her gece bilinçaltımız farklı boyutlara açılan kapıları aralıyor olabilir. Belki de o tuhaf dejavu hissi aslında başka bir evrende gerçekten yaşadığımız anların yankısıdır. Einstein'ın görelilik teorisi bile zamanın ve uzayın sandığımız kadar basit olmadığını gösteriyor. Rüyalarımızda yaşadığımız o garip deneyimler, belki de paralel evrenlerdeki versiyonlarımızla kurduğumuz bağlantıların izleri. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Rüyalarınızda gördükleriniz sadece hayal mi, yoksa başka bir gerçekliğin penceresi mi? Bu gizemli yolculuğu birlikte keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.